Evet değerli canlar, ben Alex Emi Ümit Yücel ve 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 ve
İlknur Yücel.
kıymetli eşim İlknur Yücel'le birlikte bugün yirmi on iki bin yirmi üç ve neredeyiz?
On.
Osmaniye'deyiz. Osmaniye ne mi yapıyorsunuz? Ya kardeşim, Alex Emi Ümit Yücel her yerde. Tamam mı? Neden buradayız biliyor musunuz değerli canlar? Hemen neden burada olduğumuzu şöyle bir şöyle bir hemen ağabeyim otursun şöyle. Ben de ağabeyimin yanına oturayım. Hemen neden buradayız bir bakalım. Neden buradayız? Çünkü burada Osmaniye'nin bedai iftiharı heykeltıraş, böyle hani
Fosil.
çürümüş, fosilleşmiş ağaçları canlandıran, canlandıran böyle o sihirli parmaklarıyla, sihirli parmaklarıyla onlara güzel güzel şekiller veren heykeltıraş Bilal Doğar ağabeyimizin, değerli dostumuzun
Teşekkür ediyorum, sağ ol.
malikanesindeyiz. Malikane diyorum ben buraya. Biraz Bilal abiyi tanıyalım. Bilal abicim, biraz bize kendinden bahseder misin?
Ee, Bilal Doğar, bendeki mantalite ölmüş ağaca hayat vermek küçük dokunuşlarla. Bunları ölümsüzleştirmek. Keşke insanlar da yapabilsek. Ah.
Sanki Bilal abi nereli diğer diyenler mi duydum? Bilal abi evet, öyle dediler. Bilal Doğar nereli diyorlar.
Buralıyım, Osmaniyeliyim.
Osmaniyeli. Evet. Yörüksünüz galiba değil mi?
Yö- Yörük çocuğuyum. Evet, Yörük çocuğuyum.
Evet, Yörük, Yörük. Evet, bir Yörük ailenin çocuğu ve Osmaniyeli. Ee, ben Bilal abimizle bundan bir, bir iki yıl öncesi Adana Belediyesi'nin e, büyük bir sergi yapmıştı ve ben de o gün sergiye e, izleyici olarak katıldım.
Çok büyük sergimiz oldu. Sağ ol, beni yalnız bırakmadın orada zaten.
Ve orada baktım ki, zaten şöyle baktığımda Bilal abinin yüzüne baktığımda şöyle ya yüreğindeki o güzelliği görememek için benim iki gözümün kör olması lazımdı yani.
Bir de sami- samimiyet ya.
Yani gerçekten yüreği on değil, yirmi değil, elli değil, yüz elli değil, bin yüz elli yüreği öyle güzel bir dost, öyle güzel bir ağabeydi Bilal abi.
Güzel gözler. Teşekkür ediyorum.
Kendisini ziyarete geldik.
Siz de öyle kardeşim.
Buradayız şu an.
Sen de öyle.
Bir bakalım bakın neler yapmış, bir görelim bakın değil mi arkadaşlar?
Şuradan başla.
Şur, şuradan şöyle, şöyle şundan başlayayım bir. Evet, şurada görüyorsunuz. Bakın. Şu güzelliğe bakın. Evet. Bakın şurada. Evet. Sanki yani neye benzetirsiniz bilmiyorum ama bakın her şeye, her açıdan baktığımızda başka bir şeye benziyor. Gördüğümüz gibi.
Şöyle şunu, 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 şunu özellikle, evet, evet. Evet, şöyle bir bakar mısınız? Bakın normalde bakın bir ağaç kalemlik gibi sanki üstten bakınca görülüyor. Evet ama gördüğünüz gibi ve yandan profilde bakalım. Şöyle. Şurada yine bir el işlemesi var. Üzerinde ayna da var. Şöyle şuradan köşeden başlayalım. Şöyle. Görüyorsunuz değerli canlar, değerli dostlar. Yani işte ağaca can vermek bu olsa gerek diye düşünüyorum. Şurada yine şuna bakar mısınız abi ya? İnanın bunlara yani paha biçilmez yani. Özellikle şuna bakın, şuna bakın değerli dostlar. Şöyle şuraya katıyorum. Şöyle istersen şu arka tarafını da çekelim ağacın. Gördüğünüz gibi böyle geri yerine incitmeden bırakalım.
Kurseleri de çek.
Evet, evet, onları almıştım zaten. Onları almıştım. Şöyle bir.
Aha da baba.
Aha da, aha da bizim hanımı yakaladık. Boncuklarla savaşıyor bizim burada aşkım benim.
Badana tahta da var.
Arkadaşlar bunlar hepsi böyle e, plastik falan değil. Yanlış anlaşılma olmasın. Bunlar bir tohummuş. Böyle dağlardan falan topluyormuş. Onları ince ince yapıp bu hale getiriyor. Tabii şurada bir şaheser bir şey daha var. Evet bakın. Bakın bildiğiniz ağaç arkadaşlar. Bakın şöyle. Şöyle bir tutar mısın hayatım?
Tabii ki.
Şöyle bir Ee, iyi bir şu tarafa doğru yapalım sergiyi. Evet. Bir arkasını çevirelim. Ağaç olduğunu böyle görsünler. Bakın bildiğiniz normal bir tahta. Çevirelim. Aa, neler olmuş, neler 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 neler. Evet. Böyle bir şaheserlik olamaz. Olamaz, olamaz, olamaz. Gerçekten şuraya bakalım şunu. Şunu görüyorsunuz değerli canlar. Nasıl buldun hayatım?
Çok güzel, harika.
İlmik ilmik işlenmiş gerçekten.
Oya gibi.
Bakın böyle ahşap görüyorsunuz arka tarafına.
Tek tek.
Ama Allah izin verirse inşallah biz bu sanat hakkında da biraz eşimle birlikte eğitim almak istiyoruz.
Evet.
Şöyle bir dışarı çıkalım. Bilal abicim buralara şöyle bir bir bakalım. Allah Allah. Evet bakın burada da görüyorsunuz. Yani her biri birinden. Evet şurada bir başka bir şaheser. Bir nevi Kızılderili gibi. Evet. Bakın burada. Şunu şöyle bir alayım ben önce. Evet görüyorsunuz. Yani böyle bir şaheser bir şeyler eminim görmemişsinizdir. Çünkü Bilal abicim sen bunu e, oraya ben yerine katamadım. Şöyle bir geçeyim şuraya. Evet bakın burada birbirinden değerli böyle öyle itinalı bir şekilde. Evet görüyorsunuz şurada. Şöyle bakalım. Şimdi burada değerli canlar görüyorsunuz böyle birbirinden kıymetli şaheser şeyleri. Fakat e, biliyorsunuz e, söyleşi yapalım Bilal abimizle. Bilal abicim bunların aynısından herhalde bir daha bana yap deseler mümkün değil.
Müm- mümkün değil.
Ama neden mümkün değil onu da hemen belirteyim. Neden belirteyim?
O, ben söyleyeyim onu
Aşkım sen de şöyle kameraya alalım.
Kadraja geleyim ben de.
istersen.
Kadraja gelelim.
Dinleyelim sizden.
Niye mümkün değil?
Evet.
Çünkü ben dağdan bulduğum çürük objeleri bir tane kainata kadar bir daha bulamayacağım. Bulduğumdan bir tane buluyorum, onu değerlendiriyorum.
Şimdi e, zamanın dehrinde bir tane e, müzisyen grubunu padişah duyuyor. Ya falanca bir müzisyen grubu varmış. Bu grup gelsin diyor. Biraz bize diyor meşk yapsın çalsınlar diyor.
Vatandaş o müzisyenlerin içerisinde bir iki tane müzisyen, e, işte kemancısı, ne bileyim kanuncusu falan ilk defa padişahın huzurunda e, enstrüman çalacak. İlk taksimini yapıyor. Birinci taksimini filan. Hepsi birden müzisyenler. Padişah haber gönderiyor birkaç dakika sonra. O kemancıya söyleyin diyor, ilk çaldığını yine çalsın diyor. Kemancı ilk çaldığını bir daha çalıyor. Ama padişah diyor, ben ilk çaldığını istiyorum diyor. Yine haber gönderiyor. Yine kemancı çalıyor ilk çaldığını. Tekrar bir daha derken bir daha derken padişah sinirleniyor. Ya ilk çaldığını. Kemancı geliyor diyor ki padişahım diyor, sizin huzurunuza diyor ilk defa çaldığımda diyor o şevk var ya diyor.
Evet.
O, o şevk, o heyecanı diyor bir daha diyor yakalamam diyor çok zor diyor. Şimdi Bilal Doğar ağabeyimiz de diyor ki bunu çıkarıyorum. Ben bu, evet burada hemen dönüyoruz. Şurada şu gördüğümüz şu Medusa bakın.
Şu Medusa, bir yılan saçlı kız, bir köke işlenmiş. En ince çalışmamız bu.
Evet bakın burada görüyorsunuz arkadaşlar. Ve burada bir de yılan var.
Evet.
Şöyle mesela.
Bu tamamen kendi doğal e, şekli bu. Doğa bana resim veriyor. Bana diyor ki bu beni bu resme yap diyor. Ben bunu yapıyorum.
Aynen. Aynen. Gördüğünüz gibi yani işte bunlar sanattan ziyade artık bu şaheser bunlar yani. Sanat demek az kalıyor bunların yanında. Sanat az kalıyor gerçekten. Gerçekten sanat az kalıyor. Yani gördüğünüz gibi değerli dostlar, değerli canlar, her biri birinden farklı sanatlar. Bakın şurada mesela görüyorsunuz. Şu, şu güzelliğe bakar mısınız arkadaşlar ya? Şurada mesela bakar mısınız şu güzelliğe? Yani bunlar e, parayla satın alınabilecek olan, yani görün bakın şöyle, gerçekten paha değeri değer biçilemeyen objeler, güzellikler. Bakın şurada şu ağacı şöyle mesela şöyle bir bakalım. Ağacı görüyorsunuz. İçi bakın çürümüş normalde. Ama Bilal abim onu öyle bir işlemiş ki yani ağaç daha oradan bağırıyor. Ben yaşıyorum diyor.
Ağaç bağırıyor. Ben yaşıyorum diyor. Öyle diyor.
Tamam bırak. Öyle bırak.
Çürümüş falan diyor. Demeyin diyor. Ben yaşıyorum diyor. Bilal abicim bu biraz şey oluyor ama. Şöyle mi tutsak acaba?
Hı hı.
Evet.
Tamam.
Durdu. Şu an durdurabildik.
Şunları hocam.
Şurada mesela. Şurada görüyoruz. Aynı keza. Buraya bakalım bakın. Şurada. Sayın hocam bir daha biraz bize etrafı aşkım çekiyor. Evet bu arada ben bir alayım hayatım. Şurayı bir alayım. Bir müsaade et gülüm. Şuradan biraz uzaktan şimdi alacağım. Şöyle uzaktan alacağım ki görebilelim hepsini. Şimdi burada şuraya, şurayı bir anlatalım önce.
Bu e, fosil çürümüş ağaç.
Gördüğünüz gibi bir bakın şöyle bir buradan başlıyorum.
O, o baba, o baba. Orada annesi var. Sırtında da bebesi var.
Sırtında bebesi var.
O anki ruh halimle yaptığım bir e, çalışma.
O anki o anki ruh halinizle. Evet, bir baba. Bakın şöyle şurayı.
Bu da anne.
Burada da bir anne var. Anne hamile gibi sanki.
Hamile.
Evet, sanki anne hamile gibi. Evet, evet.
Göğsü, eli belinde, eli karnında.
Evet, eli belinde. Evet, evet, evet. Şurada bakın. Değerli canlar görüyorsunuz. Sanki şunu soruyorlar.
Sırtı, sırtında bebesi var.
Şurayı sordular gibi. Şunu da soranlar var gibi. Sanki öyle hissediyorum. Sırtın, orada sırtında bebesi de var.
Sırtında bebesi var.
Evet. Evet, şurada. Evet, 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 evet.
Bu e, goril, o da sevgilisi.
Evet. Evet. Burada bir sevgilisi var. O da gorilin kendisi şurada.
En, en üstte de kurt adam var bak bir tane orada.
Evet. Şurada da bir kurt adam var. Evet. Şöyle yaklaştırdık biraz. Şurada da güzel bir objemiz var.
Evet.
Yani böyle güzellikler. Hemen geleceğiz oraya da. Şurada var iki tane birden. Evet. Gerçekten birbirinden değerli. Evet, şurada yine aynı keza. Burada bir şu açıdan şöyle alalım.
Burada beş tane resim var. Kızılderili kabilesi.
Kabile. Benim dedemler bunlar.
Evet. Evet, Kızılderili kabilesi yaptım.
Evet. Benim Kızılderili kabilesi burası.
Şurası bir, iki, üç, dört, beş.
Bakın. Beş kişi bakın. Bir. Şurada var. Şurada var aşağıda.
iki, üç, dört ve beş.
İkincisi. Üçüncüsü evet orada. Evet şurada görüyorsunuz.
O
Evet. Onu demiştik. Goril demiştiniz onu. Onu. Şurada bir şey görüyorum.
sevgilisi. He.
Şurada bir şey görüyorum.
Evet.
Bir gölge vuruyor ama. Tamam, benim elimin gölgesi.
Senin elin gölgesi.
Hemen elimi şöyle aldım.
Evet. Şurada bir bir şey daha, şunu şu, nedir bu?
Var. Bir hayvan figürü.
Bir hayvan figürü. Evet. Evet.
Şunu çekmediniz arkadaş.
Hangisini çekmedik? Şurayı. Evet. Aa, evet bak burada. Evet.
Ee, kucağında bebesi var bak.
Bakın burada bir insan el, el, elinde tutuyor şurada.
Eli tutuyor aşağıda.
Bebeğini tutuyor kucağında, görüyorsunuz. Şöyle yapalım. Gerçekten muazzam. Bakın oturma yeri de yapmış. Çok güzel. Hayatım bu arada nasıl buldun?
Çok güzel, harika.
Bir sürpriz yaptım sana.
Vallahi bakıyorum, bakıyorum, hayran kalıyorum.
Buraya getirdim. Hayran kaldın.
Buraya gelebilirsin hayatım. Burada daha aydınlık bölge.
Geliyorum, geliyorum. Evet değerli canlar, e, ilerleyen günlerde buranın ilerleyen günlerde buranın gündüz de bir videosunu alacağız sizler için.
Bak burada daha neler var. Buradan
Hocam bu tarafa gel.
Bugün akşamdı.
Daha doğru.
Işığa doğru.
ters oldum ama oradayken çekecektim.
Işık, evet, ışık şöyle alalım hayatım.
Yanlış yere çektim.
Tamam şöyle alalım. Ha.
Şimdi oldu işte.
Evet, değerli ağabeyim de gelsin.
Dediğim yer buraydı.
Ağabeyim, ağabeyimi, ağabeyimi, ağabeyimi de alayım şöyle. Şöyle yapıyorum. Bize bir anı kalsın bu böyle anı.
Kalsın.
Evet, anı kalıyor bu. Aynı zamanda aşkım buraya bakıyorsun.
Teşekkür ediyorum her şey için.
Evet, aynı zamanda resim de aldık.
Sağ olun.
Şurada da bir şeyler görüyoruz.
Aynen öyle.
Şunu bir alalım bakayım şöyle bir.
Burası lavanta bahçesi yaptım.
Evet.
Kopartayım getireyim.
Lavanta.
Evet, evet. Şurada görüyorsunuz. Birbirinden kıymetli. Hani gerçekten resmen resmen ağacı canlandırmış Bilal Doğar ağabeyimiz. Yani burada bir şark köşesi de yapmış. Gelen misafirleri ağırlıyorsunuz şark köşesinde galiba.
Evet, evet burada bağlama çalıyoruz.
Aynen, aynen. Bakın duydunuz, gelen misafirleri bu şark köşesinde ağırlıyor. Şöyle ışığı da alalım şöyle arkamıza. Ha. Bilal, bakın Bilal abi iyi tanıyor arkadaşlar. Bilal Doğar, Osmaniye'de Bilal abi.
Çok güzelsiniz.
Gerçekten. Ha, ulaşmak için nasıl mı?
Sağ olun.
Alex Emi Yücel arayacaksınız. Kardeşim ulaşmak için ya Allah Allah.
Sağ olun.
Hallediyorsunuz besli.
Burası herkes açık, umumi ev değil burası.
<laughs> Tabii mutlaka bunu biliyorum. Burası bir, burası sanat evi.
Sanat evi.
Burası sanat evi. Burası sanat şaheser. E, ne demiştim? Ma- sanat malikanesi burası.
Evet.
Sanat malikanesi öyle. Tabii ki herkese açık. O işin latifesiydi. Bilal abi zaten internetten de e, bulabilirsiniz değerli arkadaşlar. Dedim ya size, yüreği öyle güzel ki.
Lavanta.
Teşekkür ederim lavanta için. Bir daha alayım, koklayamadım. Şöyle ekranda göreyim.
Harikasın hayatım. Evet. Gerçekten burada da güzel objeler var arkadaşlar.
Bak kalbi görüyor musun?
Şöyle bakalım.
Kalp Allah tarafından böyle kalp burası.
Evet bak kalp, bakın bakın bakın. İşte kalp.
Kendiliğinden olmuş.
Kalp olmuş Allah tarafından.
Evet.
Aşkım, aşkım öyle görüyor.
Baksana.
Kalp olmuş. Ben de öyle görüyorum. Sizler de öyle görüyorsunuz.
Kalp.
Süper bir şey var.
Evet.
Evet değerli canlar. Bir video oldu. Ee, bu arada sizleri seviyoruz biliyorsunuz. İşte size şu görüntüler. İşte size şu köşelerini görüntüler biraz alalım. Şöyle. Ve gördüğünüz gibi her biri birinden güzel şaheserler. Orada botlar da var. Sanki bu botları görmüştüm ben Adana'da değil mi Bilal abicim?
Efendim?
Botları görmüştüm Adana'da.
Evet, evet.
Evet, o botları görmüştüm. Gerçekten muazzam, muazzam şeyler bunlar.
Bunu, bunu boy aynası yapıyorum.
Bunu boy aynası yapıyorsunuz.
Şu boy aynası.
Aa, evet, o da boy aynası oluyor. Şöyle bakalım.
Orada bir e, aslan başlı deniz kızım var.
Bakın.
Sadece kök o.
Hangisi karşıdaki?
Onu, he, onu, onu bir üniversiteye hediye edeceğim.
Evet. Hadi hayır.
İstiyorlar.
Şunu değil mi? Şu. Şu gördüğümüz şey.
Evet.
Şöyle mesela aşağı doğru indirelim.
Bunlar, bu, bunları da Amerika'dan istediler.
Evet. Evet. Onu da Amerika'dan istediler ama dediğim gibi yani bir şeyin, her şeyin bir değeri var. Bunlar paha biçilemez şeyler. Evet. Gerçekten samimiyetimle söylüyorum. Paha biçilemez. Çünkü bunlar baskı falan değil. Resmen çürümüş bir fosilleşmiş ağacı e, öyle bir yapmış ki bak şu, bak bir dakika elini alabilir miyim?
Çürümüş fosil.
Elini, parmaklarını. Şu gördüğünüz parmakları görüyor musun? Şöyle bir oynatalım şöyle. Şu gördüğümüz parmaklarla, şu gördüğünüz parmaklarla onları öyle öyle bir işlemiş ki değerli Bilal abimiz akıllara zarar arkadaşlar.
Çok teşekkür ediyorum.
Sizleri seviyoruz. Yüzünüzden gülücük, kalbinizden sevgi, vücutunuzdan sıhhat, cebinizden dolarcıklar, eurocuklar
Sterlincikler.
eksik olmasın diyoruz. Cillop T V'den ayrılmayın diyoruz. Alex M. Ümit izlemeye devam edin diyoruz. İlerleyen günlerde sizlere söz veriyorum. Bir gün Allah nasip ederse, sağlığımız yerinde olursa yine Osmaniye'ye geleceğiz ve kıymetli Bilal ağabeyimin bu sanat malikanesini gündüz gözüyle çekeceğiz.
Her zaman bekliyoruz.
Gündüz gözüyle çekeceğiz. Dışarıdaki e, bazı objeleri istediğimiz gibi alamadık. Ben bunun farkındayım ama ama alacağız. Onu yine yayınlayacağız. Sizi seviyoruz.
Teşekkür ediyorum ayrıyeten Bilal abime.
Teşekkür ediyoruz.
Aa, Kıskanırım seni ben, kıskanırım kalbimden.
He,
Seni seviyorum hayatım. Her şey gönlünüzce olsun diyoruz. Bilal abimize de çok çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum sana.
Bize bize sofrasını açtı. Çayımızla, meyvemizle böyle çok güzel, harika. Kömme, kömme. Bakın kömme, o kömme efendim. Evet. Bir kenara, her şey bir kenara. Yüreğinin güzelliğiyle bizi ta kapıda karşıladı. Bu dünyalara bedel, anlayana tabii ki. Anlayana dünyalara bedel. Biz değerli ağabeyimizi çok seviyoruz. Saygılar sunuyoruz.
Biz de sizleri seviyoruz.
Kendisine ve kıymetli ailesine bizi ağırladıkları için sonsuz teşekkürlerimizi arz ediyoruz. Hoşça kalın, dostça kalın diyoruz. Allah'a emanet olun.
Görüşmek üzere.